Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz ve XRP birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından, desteklerinden, dirençlerinden ve nerelere dikkat etmeniz gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Video içeriğini beğenirseniz de lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve mutlaka diğer 426 tane videoma da bir göz atmanızı öneririm. Şimdi Chiliz ile başlayalım. Anlık olarak 0.076 civarlarında işlem görmekte Chiliz. Açıkçası son bir aydır, yani 10 Haziran'dan beri çok inanılmaz hacimsiz bir birim olduğunu söyleyebilirim. Yani buradan hacme baktığımızda çok nadiren hacim kazanmış. Şu alana bakın. Şöyle göstereyim. Şu alana bakın. Gerçekten çok ciddi hacimsiz hareket ediyor açıkçası. Yani Chiliz'de alışık olmadığımız hareketler bunlar. Ha, gene fena değil ama Chiliz'lik bir hacimde değil yani açıkçası. O yüzden çok yüklü miktarda satış veya çok yüklü miktarda alım maalesef çok sık göremiyoruz. En son burada kuvvetli bir satış geldi ki bunun da bakalım bir indikatörümüz ne ver tepki vermiş. Burada görmüş olduğunuz gibi satış yapmış indikatörümüz ve yaklaşık %5'lik karı da yatırımcılarımıza sunmuş. Anlık olarak da 0.73 veya 0.074 civarında bir adet destek noktamız var. Buranın kırılımı 0.07'yi getirir ki buranın kritik bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Buranın kırılımı majör destek alanımız olan 0.0634 ile 0.0653 arasındaki destek alanını getirecektir diye düşünüyorum değerli izleyenler. Şimdi burada kritik olan noktamız, öncelikle şunu söyleyeyim, 0.074 değil 0.070. Zaten buraya kadar düşmesi yaklaşık %8'lik %9'luk bir düşüşe tekabül ediyor. Yani bir mumda biri düşebilecek bir nokta. Ama buranın kırılımı durumu gerçekleşirse düşüş biraz biraz daha derinleşebilir ve olası bir yükseliş çok ciddi bir şekilde zorlanır. O yüzden 0.070'in dikkat edilmesi gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Onun dışında pozitif senaryoda burada çok büyük bir alanımız var. Bunu neden böyle çizdim? Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunu ayrı ayrı da çizebilirdik. Yani şunun şöyle rengini Mesela mavi yapayım. Şu iki mavi arası ayrı. Onun dışında şu iki mavi arası ayrı olarak çizilebilirdi. Ben direkt bunu tek bir alan olarak çizmeyi daha doğru, daha uygun buldum. O yüzden buranın aşılımının gerçekleşmesi durumunda inanılmaz güzel bir yükseliş göreceğimizi düşünüyorum. 0.0888 ardından 10 centlere doğru hareket etmek isteyecektir diye düşünüyorum. Ama burada açıkçası piyasanın geri kalan faktörlerine bakılması gerektiğini düşünüyorum. Yani işte burayı açtı Chiliz ama Total 2 mesela destekte mi dirençte mi veya Bitcoin fiyatlandırması ne yapacak? O yüzden bu grafikle beraber piyasa analizlerini de mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu arada hemen hemen her gün veya iki günde bir Telegram'a özel piyasa analiz videosu paylaşıyorum. Açıklama kısmından da linke tıklayıp Telegram adresimize gelebilirsiniz veya Kripto Cenneti resmi yazarak gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu grafiği incelemekle beraber diğer etkenleri de göz atmanızı öneriyorum. Ek olarak da saygıdeğer Kripto Cenneti izleyenleri buradan da şöyle bir potansiyel yükseliş trendimiz söz konusu. Buranın da mutlaka takibin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben olsam bir setup yapacak olsam ne yaparım? Direkt olarak buradaki yükseliş trendini baz alırım. Çünkü 1, 2, 3, 3. teyit gerçekleşmiş. Olası bir düşüşte 4. teyidin de gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama yani hacim, osilatör gibi veya trend indikatörleri gibi diğer etkenlere veya göstergelere mutlaka göz atmalısınız. Tak diye buraya geldi, işte burası kırılmayacak, yükseliş trendi olup yükselecek diye bir şey yok. Bunu lütfen göz önünde bulundurun. Ek olarak da internette gördüm. Şöyle bir potansiyelde düşüş trendimiz var. Şu an herhangi bir trend oluşumu gerçekleşmemiş. Çünkü birinci teyit, ikinci teyit burada gerçekleşmiş. Olası bir üçüncü teyit durumunda da minik minik short işlemler küçük zaman dilimlerinde aranabilir. Bu da sizlere ek bir bilgi olsun. Şimdi günlük bazda uzun vadeliciler için ilk hedefin ve kritik noktanın 0.1034 civarında olduğunu düşünüyorum. Buranın aşılımıyla beraber bir sonraki majör direnç hattının 0.13 olduğunu düşünüyorum ki anlık fiyatlandırmaya göre zaten yaklaşık %70'lik bir yükseliş demek. Orta veya daha uzun vade için gayet yeterli bir kar oranı olduğunu düşünüyorum. Yani kar satışı yapabilmek için uygun bir nokta 0.13-01 civarı. Yani 0.13 civarı. Buranın aşılımı durumunda da artık hani 15, burada 18 civarlarını hedef olarak almayı bekleyebilirsiniz. Çünkü zaten 0.13'ten kuvvetli bir satış işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Yani benim stratejim bu şekilde olur diyeyim. Daha doğru bir söylem oldu.
Peki elimizde var hocam, neresi düşerse veya nerenin altına kırarsa çok daha derin düşüş gerçekleşir diye soracak olursanız da 0.0586 diyebilirim. Gelelim XRP'ye. XRP'de de indikatörümüz muazzam bir şekilde çalışmış ve yatırımcılarına %3.26'lık kar oranı vermiş. En son yapmış olduğum videonun incelemesini de yaparsanız ne kadar muazzam bir indikatör olduğunu zaten anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Şimdi anlık olarak XRP'de çok kritik bir alandayız. Burada kuvvetli bir direnç alanı söz konusu ve hemen altımızda kuvvetli bir destek alanı söz konusu. Yani olası bir gitgelli hareketler söz konusu, bu bir. İkinci olarak aşılımı veya desteğin kırılımı durumunda daha derin hareketler görebilme ihtimalimiz de söz konusu. Bu da iki olsun sizler için. <clears throat> Pardon. Anlık olarak da 0.4663 civarlarında işlem görmekte. Tam olarak hemen önümüzde 0.47 ile 0.4756 civarında bir direnç alanımız var. Aşılımı durumunda 50 sentlere doğru gitmek isteyecektir diye düşünüyorum değerli izleyenler. Aşılımı durumu gerçekleşirse de bir sonraki majör direnç hattımız 0.5418 ve 0.5470 arasındaki direnç alanı. Negatif senaryoda ise burada 0.45 ile 45.60 arasında bir adet destek alanımız var. Buranın gerçekten kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. O yüzden olası bir alım gerçekleştirme durumunda kesinlikle XRP'de buradan alım gerçekleştireceğim. Kaldı ki gerçekleştirdim zaten. Twitter'dan, Telegram'dan beni takip edenler varsa bilirler. Benim elimde çok çok yüklü miktarda tuttuğum 3 birim var. Bunlardan bir tanesi HDX. Zaten Hydronet ile ilgili çok ciddi videolarım var. Mesela burada mainnet'e sayılı günlerimiz kaldı. Çok ciddi yükselişler bekliyorum. Yani 10x'e 15x'e yakın yükselişler bekliyorum. Yani bir ay 2 aylık bir zaman dilimi içinde. Onları paylaştım. Borsanın nasıl kullanılacağından bahsettim vesaire vesaire. Yani en fazla tuttuğum birimlerden bir tanesi Hydronet. İkincisi Aptos. Üçüncüsü ise XRP. O yüzden olası bir düşüş durumu gerçekleştiğinde hep alım gerçekleştiriyorum. Ya scalp işlem de yapıyorum. Bildiğiniz üzere bir VIP grubum var. Onlarla beraber karlarımızın bir kısmını da hep XRP, işte Aptos, bazen HDX, bu tarz alımlar gerçekleştiriyorum değerli izleyenler. Yani XRP'de alım yapacağım noktalardan bir tanesi de buradaki destek alanı. Kırılımı durumunda çok ciddi bir facia gerçekleşir. O yüzden buranın kırılımının takip edilmesi, hatta borsalarınızda hemen buranın altına alarm kurulması gerektiğinin düşüncesindeyim. Ek olarak burada hemen bir göz atalım. Ganfan'ı söz konusu mu? Neresi dip burada? Burası sayılabilir. Çok düzgün çalıştığını söyleyemeyiz. Peki buraya baz alırsak Aynı şekilde zaten Gann'la aynı şekilde çalışıyor. Buradan da minik bir düşüş trendimizin olduğunu söyleyebilirim. Potansiyel bir düşüş trendi olduğumuzu söyleyebilirim. Bu ne demek? Olası bir yükselişte buradan düşüş gerçekleşme ihtimali var. Özellikle hem direnci hem düşüş trendlerine denk gelirse çok kritik bir alan. Bunu da söyleyeyim. Bugünlük videomuz bu kadardı değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.